Örneğin Demokritos her şeyin özünde olan tek bir parçacık var demişti. Bir şeyi milyon defa bölseniz ve artık bölünemeyecek kadar ufalsa ne olur? Bir şeye yeterince yakından bakarsak ne görürüz? İster suyu, ister ateşi, ister başka bir şeyi alın ve bunları sonsuza kadar bölün. Artık bölünemeyecekleri bir forma geldikten sonra hepsi aynı görünecektir ve bu bölünemez olan şey her şeyin özünde olan varlıktır. Bu varlık atomdur. Zaten atom da atomos yani bölünemez demektir. Tabii geçtiğimiz yüzyılda atomu da parçalamayı başardık biliyorsunuz. Artık kuantum fiziği tartışıyoruz. Ama bunu oturup 2500 yıl önceki bilimle tartışmak mümkün olmazdı. Örneğin Hippasus geometrik bir bilgiyi ifşa ettiği için denizde boğdurulmuştu. Hippasus'un tam hangi sebeple öldürüldüğünü bilmesek de bir şekilde öldürüldüğünü biliyoruz. Çevreye baktığımda, YouTube Türkiye mecrasına baktığımda çok bir seviye olmadığını görüyorum ve burada biraz daha göze çarpıyorum diyelim. Dünya standardında baktığında ben gayet normal bir vatandaşım aslında. Hani doktora seviyesinde veya yüksek lisans seviyesinde bir vatandaşım dünya standardına baktığında. Ama Türkiye'de biraz daha yüksek kalıyor.
Imagine really trying to act like he knows something.